Bu gece Fenerbahçe'ye benden bir şarkı geliyor. Sözler bana ait. Ee, gerisi Artificial Intelligence. Teknolojiyle yapılmış bir şey. Umarım beğenirsiniz. Fenerbahçe'ye benden bir şarkı gelsin. Hayatımda bir şarkı yazmış olayım. Ne olacak? Yüzlerce şiir yazdık. Bir tane de şarkı sözleri olsun. Fenerbahçe'me gelsin. Umarım beğenirsiniz.
Ateşin içinde sarı ve lacivert.
Gerisi boş. Ben beğendim. Hiç de fena olmadı.
Her fırtınada, her gecede bana savaşacak gücü verdin Fenerbahçem. İçimde derinlerde yanıyor, dünyamı döndüren bir tutku. Renklerin damarlarımda akıyor, tarifi olmayan bir aşk bu. Bu ateş sönmez. Aşkımız göklere ulaşar, ulaşar. Nesilden nesile bu ateş asla sönmez. Fenerbahçem. Bana inanmanın ne demek olduğunu öğrettin. Gördüğümden daha büyük bir şeye. Her an her hatıra kaderime yazılmış gibi. Fenerbahçe yeniden yükseliyor, birleşen sesler asla inmeyecek. Bu gece kalplerimiz tek bir ritimle atıyor. Bu yanar yolumuzu aydınlatıyor. Bu ateş asla sönmez. Alevimiz göklere ulaşar, ulaşar. Nesilden nesile bu ateş asla sönmez. Ateşimiz asla sönmez. Asla anlayamayacaklar kanımda dolaşanı, beni ben yapan bu yanan özlem dolu Fenerbahçe aşkı. Ateşi asla sönmez. Bu ateş asla sönmez. Alevimiz göklere ulaşacak. Nesilden nesile bu Asla sönmez. Ateş asla sönmez. Fenerbahçe ateş asla sönmez. Fenerbahçe sönmez.